Merhaba değerli yatırımcılarımız, öncelikle hoş geldiniz. Bugün piyasada A B D'de enflasyon verisi var, önemli bir veri. Bunun piyasalara yansıması da sert olabilir. Öncelikle buna geçmeden önce bu hafta piyasalarda neler yaşandı onları konuşalım. Arkasından Amerika'daki enflasyon verisini değerlendiririz ve piyasayı teknik açıdan bakıyor oluruz. Bu hafta aslında öyle çok fazla bir şey yaşanmadı. Geçen hafta Fed'in faiz kararının hemen ardından piyasada önce dolar alıcılı bir tablo gördük ama biz bu dolar alımlarının gerçeği yansıtmadığını, çünkü özellikle Cuma günü gelecek olan tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve ortalama saatlik kazançlar sonrası piyasanın tekrardan e, dolar aleyhine döneceğini e, geçen haftaki videolarımızda detaylıca anlatmıştık. Bu hafta başında da aslında e, buna benzer bir senaryo çizdik ve e, aşağıda önemli destek bölgelerimizin e, kontrol edeceğimizi söylemiştik. İlk önemli destek noktamız olan e, dolar endeksinde yüz dokuz elli seviyesinden tekrardan yukarı doğru bir e, tepki görüyoruz. E, bu hafta pazartesi günü Euro bölgesinde e, Sentix e, tüketici güven endeksi e, beklentilerin üzerinde eksi otuz nokta dokuz olarak açıklanmıştı. Amerika'da e, seçimler merak ediliyordu. Amerika'daki seçimlerin yansımasını henüz görmedik çünkü seçim sonuçları tam olarak netleşmedi. Özellikle orada Senato'da e, demokratların e, desteklediği Biden mı, e, Biden'ın e, yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu demokratlar mı, e, cumhuriyetçiler mi e, ön plana çıkacak? E, bu noktada E, piyasada e, bir belirsizlik hakim. E, tabii Biden'ın kanadı demokratlar, işte e, Trump yanlısı olanlar e, daha çok cumhuriyetçiler şeklinde e, saf tutuyor. E, tabii ki bu noktada e, gelen ilk sonuçlar e, kırk dokuz eyaleti, yani Senato'da yüz sandalye var. E, burada E, tabii ki belirleyici elli bir sandalyeye ulaşan senato üstünlüğünü elde etmiş oluyor. Şu anda kırk dokuz sandalye Cumhuriyetçilerde, kırk sekiz sandalye ise demokratlarda e, bulunuyor. üç tane eyaletin ki e, henüz açıklanmadı ki e, bu eyaletlerden e, ikisinin e, e, şöyle anlatayım. Bu üç eyaletten birisini demokratların, birisinin cumhuriyetçilerin e, kazanacağına kesin gözüyle bakılıyor. Yani bu durumda da cumhuriyetçiler elli, demokratlar kırk dokuz olacak ve son olarak Georgia'daki e, seçime kalacak iş. E, Georgia'daki seçim ikinci tura kaldı. Yani artı altı Aralık'a ertelendi. altı Aralık'ta e, Georgia'daki seçimleri şayet Cumhuriyetçiler kazanırsa e, Senato üstünlüğünü e, Biden kaybedecek ve e, Cumhuriyetçiler e, kazanacak ama e, eğer Georgia'daki seçimleri demokratlar kazanırsa e, bu durumda e, elli elli eşit olacak. Ama e, Senato, tem, e, Senato Başkanı e, sebebiyle, e, onun oy hakkı sebebiyle e, demokratlar elli elli de olsa e, üstünlüğü ele geçirmiş olacak. Tabii ki artık e, Amerika seçimlerinin etkisini altı Aralık'tan sonra e, takip ediyor olacağız. Bunu hatırlatmayı da yapayım. E, tabii ki bu noktada Bugün enflasyon verileri var dedik. Enflasyon verileri oldukça e, kritik. E, şöyle daha önce pazartesi günü de söylemiştim. E, bu ay e, yüzde sıfır nokta dokuzun altında bir enflasyon gelirse bu e, yıllık enflasyonu tüfeği aşağıya doğru çekecektir. E, beklentiler e, yüzde sekiz nokta ikiden yüzde sekize doğru e, kayması yıllık bazda e, tüfenin. Yine çekirdek tüfenin de yıllık bazda altı buçuk, altı nokta altıdan altı buçuğa geri çekilmesi e, bekleniyor. E, tabii böyle bir durumda e, bir miktar e, baz etkisi sebebiyle Amerika'da enflasyonun yavaşlama ihtimalini görebiliriz. Bu dolar endeksine değer kaybettirebilir. Bu çok önemli olacaktır bizim için. Çünkü ortalama saatlik kazançlar Ee, orada aşağı, e, e, ücretler kanalıyla enflasyonu aşağıya çekecek. Ama bu ay e, petrol fiyatları öyle çok aşağıya gelmemişti. O yüzden e, bu ayın etkisine bakacağız. E, daha sonra da e, genel bir değerlendirme yapıyor oluruz. E, şu anki görünüm ama bana e, kısa vadede dolar endeksinin bir miktar yukarıya doğru e, gidebileceğini işaret ediyor. Yani e, burada beklentim hala e, aşağılar, yani yüz yedi altmış dört belki e, yüz dörtlere kadar bir geri çekilme yaşanabilir. E, bunun nedenlerini önceki videolarda anlatmıştım. Kısaca tekrar deneyeyim. Birincisi, Fed'in Aralık ayında ben elli baz puanlık bir artırım, artırım bekliyorum Fed'den. Bu da Fed'in e, faiz artırım hızını azaltmasına sebep olacak. İkincisi, ortalama saatlik kazançlar, yani ücretlerdeki aşağı yönlü geliş e, enflasyon üzerinde talep enflasyonunu kesici bir etki yaratacaktır. Üçüncüsü ise petrol fiyatlarında e, gör, e, aşağı yönlü bir eğilim var şu anda ve Amerika e, A B D petrol fiyatlarını yüz doların üstünde istemiyor. Bu nedenden dolayı da petrol fiyatlarında aşağı yönlü e, her baskı e, enerji maliyetleri üzerine etki ediyor ve bu da e, enflasyonu düşürücü bir etki yaratacak. Tabii ki enflasyonun düşmesi Fed'in hızını biraz yavaşlatacak. Bu sebepten dolayı da aşağıya doğru bir etki e, görebiliriz. E, şu anda bugün için Seviye olarak kestirmek gerekirse biraz zor bir gün olacak. E, açıkçası yukarıda e, şöyle bir e, on bir otuz on bir yetmiş beş aralığına kadar, yani yüz on bir otuz yüz on bir yetmiş beş aralığına kadar ben e, bu eğilimin devam etmesini bekliyorum. Ee, ve buradan yüz on bir yetmiş beşlere geldiği zaman e, tekrardan satış baskısı e, başlayabilir. E, aşağıda e, yüz dokuz elli seviyesinin üstünde kaldığımız e, takdirde dediğim gibi beklentim e, yüz on bir yetmiş beşlere doğru hareketler. Eğer ki e, böyle bir hareket görürsek buralardan sonra tekrardan satış tarafına geçiyor olacağız ya da yüz dokuz ellinin kırılmasıyla satış tarafına geçiyor olacağız. Ama şu anki görüntü e, kısa vadede ufak bir yükseliş gelebilir. Tabii ki enflasyon verileri e, bunun belirleyicisi olacak. E, burada e, A B D on yıllık tahvil faizleri yüzde dört nokta ona kadar geri çekilmiş durumda. A B D on yıllık tahvil faizleri çok fazla aşağıya doğru gevşemiyor. Çünkü yüzde dördün üzerinde tutmaya çalışıyorlar. Hatta şöyle üç nokta doksan ikinin e, büyük ihtimalle bir süre e, sanki şöyle dört otuz dört ile e, üç doksan arasına e, bağlayacağız gibi duruyor. Çünkü e, yani bir miktar daha aşağıya doğru bir etki bekliyordum ama e, dolar endeksini saldıktan sonra A B D on yıllık tahvil faizlerine salmamam, salmamaları e, büyük ihtimalle üç doksanla işte dört otuz dört arasında bir gidiş e, geliş yapmasına sebep olabilir A B D on yıllıklarının. E, tabii ki burada e, küresel endeksler de bundan etkilenecek. Küresel endekslerde e, şu anda e, aşağı yönlü bir eğilim var, pardon yukarı yönlü bir eğilim vardı. E, dünden itibaren aşağı yönlü bir eğilim var. E, Burada şuna dikkat ediyor olacağız. Biraz karmaşık bir tablo, farkındayım ama ne yazık ki böyle. Önce bir miktar küresel endeksler aşağıya gelecek. Daha sonra da tekrardan yukarı doğru yükselmeye başlayacaklar. Yani önce satıcılı olacağız, daha sonra da alıcılı pozisyona geçeceğiz. Burada dediğim gibi belirleyiciniz dolar endeksi olsun. Dolar endeksinin yüz on bir otuz yüz on bir yetmiş beş arasına çıktığı zaman endekslerde satışı durdurup tekrardan alım tarafına e, geçmeye çalışacağız. E, teknik olarak baktığımızda da zaten şu anda e, Dow Jones tarafı e, otuz üç bin iki yüz on beş seviyesi önemli. E, şöyle biraz daha görüntüyü e, uz-, uzaklaştıralım. Yani e, kanal tepesinden e, geri döndük. E, Burada aşağıya doğru bir e, on, belki şunu silelim. Yani ne, nereye kadar gideceğini görmem lazım. E, biraz daha aşağıda da çekilebilir. Ama şu anda otuz üç bin iki yüz on beşin altında kaldığımız sürece yönümüz aşağısı olacaktır. Bir süre e, satış baskısında olup sonra tekrardan yukarı dönmek isteyecektir. Nitekim e, DAX da aynı paralelde. E, DAX da şu anda e, satış tarafına geçmiş durumda. Şunu da bir kaldıralım. E, otuz üç, on üç bin yedi yüz on sekiz DAX'ta belirleyici e, seviye. E, bu seviyenin altında kalırsak e, DAX'ta da şöyle bir on üç bine doğru tekrardan bir geri çekilme görülebilir. E, on üç bin yedi yüz on sekizin üstüne çıkarsak e, yukarı yönlü hareket eğilimi hızlanacaktır. E, teknik seviyelere dikkat ediyor olacağız. S and P'ye baktığımızda S and P'de de benzer bir tablo var. E, S and P'de de e, otuz üç bin sekiz yüz kırk beş seviyesi. Şöyle şuna bir dikkat edeyim. Evet, yani şunu çizebilirim aslında. E, şöyle yapalım. Şunu da çizelim. E, üç bin sekiz yüz kırk beş seviyesi e, önemli bir direnç bölgesi. E, eğer ki bu bölge kırılırsa tekrar yukarı doğru hareket edebiliriz. Ama bu bölge kırılmadığı sürece bir miktar e, geri çekilme e, potansiyeli söz konusu. Yani şu an için satış baskısı e, altında kısa vadede e, tamamen bu e, üç bin sekiz yüz kırk beş seviyesini e, takip ediyor olacağız. E, Nasdaq e, diğer borsalar içerisinde belki de e, en aşağıda kalan borsa oldu. Bir türlü kendini e, yukarı doğru atamadı dipten. Bunun nedeni e, Amerika'da e, bilanço döneminde özellikle teknoloji hisselerinde e, bilançoların hep biz negatif geldiğini gördük. Tabii ki negatif gelen bilançolarda Nasdaq'ı e, yukarı doğru taşıyamadı. E, diplerde kalmasını sağladı. Ne demek istiyorum? Mesela bakın S and P'nin dibi e, buradayken e, şu anda e, buradayız. E, Dow Jones'un dibi buradayken e, şu anda e, buradayız. E, işte DAX'ta dip buradayken buradayız ama e, Nasdaq'ı açtığımız zaman dip e, buradayken biz dibe yakın bir bölgedeyiz. Bunun sebebi de dediğim gibi teknoloji hisselerinin e, bilançolarının olumsuz gelmesi. Nasdaq'ta da on bir bin yüz seksen bir seviyesini takip ediyoruz. E, bu seviye yukarı yönlü kırılır ise e, o zaman alış baskısı e, başlayacaktır. Ama e, on bir bin yüz seksen bir seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece Nasdaq'ta daha da aşağıya gelme potansiyelimiz mevcut. <laughs> Pardon, mevcut. Buna dikkat ediyor olacağız. Yarın e, Amerika'da veteran günü nedeniyle borsalar kapalı olacak. E, piyasada da önemli bir veri akışı yok.
Bugünkü veriye kilitleneceğiz. Enflasyon verisi oldukça önemli olacaktır. E, bu verinin ardından piyasa e, dengeyi bulmaya çalışacaktır. E, videoyu kapatmadan önce son kez bir kez daha hatırlatıyorum. E, şu anda yüz dokuz elli bir seviyesinin üstünde yönümüz yukarısı gözüküyor. Burada e, yüz on bir otuz, yüz on bir yetmiş beş seviyesine kadar hareketler olabilir. E, Ama bu bölgeye geldikten sonra biraz daha temkinli yaklaşacağız. Bu bölgeden çünkü tekrardan şöyle yüz yedi altmış dörtlere doğru ya da ara seviye olarak burada yüz sekizlere doğru bir geri çekilmede görebiliriz. Buna dikkat ediyor olacağız ve bütün fiyatlamalarda bu paralelde şekillenecektir. Herkese şimdiden mutlu hafta sonları dilerim. Ee, görüş, pazartesi görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.